Merhaba sevgili Yaşam Pratik Gücü takipçileri. Nasılsınız? İyisinizdir umarım. Her şey yolundadır. Keyifler yerindedir. Benim keyiflerim gayet yerinde. Hayat güzel, enerjim yerinde. Her şey iyi gidiyor. İyi olması için de savaşmaya, mücadele etmeye devam ediyoruz. Ve edeceğiz. Erkeğin hayatı mücadeleden, savaştan ve ilerlemeden ibaret. Tabii bunlar olmayınca hayat çok anlamsız olabiliyor. O yüzden sürekli ilerleyeceksin. Yorulsan da, tıkansan da, tükensen de devam edeceksin. Evet, bugünkü podcast'imizin konusu Efor Kuralı. Efor kuralı dediğim şeyi defalarca kez anlattım aslında. Ama çok önemli bir prensip, prensipten ibaret aslında efor. Ne demek efor kuralı? Çok basitçe bir kadını etkilemek, hayatında tutmak, sohbeti devam ettirmek veya pek çok şey yapmak için aşırı efor sarf etmeyeceksin. Özellikle kadınlar kendileriyle konuşmak, kendileriyle işte bir şeyler yaşamak için aşırı efor sarf eden erkeklere saygı duymazlar. Çünkü bu düşük değerli bir harekettir. Kadının mantığında bu duruma kadın yani mantığında anlam veremez. Çünkü kadın şöyle düşünmeye eğilimlidir. Şöyle hisseder aslında, bir düşünceden ziyade bilinçaltı hissetmesi. Zaten hayatında kadınlar olan, zaten işte cinselliğe erişen, zaten belli bir doygunluğa ulaşmış erkek çok çaba harcamaz. Sen hiç kızların kendisinin götünde dönen çocuk için fal baktırdığını, işte falcılarda gezdiğini, tarot kartları açtığını, geceleri ağladığını, o çocuğu 7/24 stokladığını gördün mü? Hayır, görmedin. Neyi görüyorsun? Onu umursamayan, ona ilgi göstermeyen, onu çok az eforla elde etmiş erkeği takıntı haline getirdiğini görürsün. Bu açıdan anlaman gereken ilk şey, çok efor harcamamalısın. Yani daha doğrusu eforunu bir kadına harcamamalısın. Ben derim yani tek bir kadına odaklanma. Eforunu yani ilgini kadınlara azar azar dağıtman lazım. Bu açıdan da aşırı bir efor harcamaktan kaçınmalısın. Yani çok fazla efor harcarsan bir kadına, kadın sana olan saygısını, ilgisini ve arzusunu yitirmeye başlar. Ya bu böyledir. Mesela şöyle bir deneyim yaşadığın zaman ve oyun ilerledikçe bunu fark edeceksin. Mesela cinsel ilişkiye bile sen kadından daha fazla istekli olduğun zaman istekli olan kadının bile fikri değişiyor. Yani bir kadın seninle yatmaya razı olmuş, kafaya koymuş. Ama kadın şunu görüyor. Bu adam daha da istekli. Yani kadın istekli, sen ondan daha isteklisin. Niye çok fazla efor harcıyorsun bu noktada? Kadın hemen kendini geri çekiyor. Çünkü pişman oluyor. Bu adam düşük değerli ve düşük değerli bir erkekle birlikte olmamalıyım diye düşünmeye başlıyor.
O yüzden her zaman eforu doğru kullanmalısın. İlgini, enerjini, zamanını ve kaynaklarını doğru bir şekilde değerlendirmelisin. Yani hak etmeyen bir kadına fazla efor harcaman mantıklı olmayacaktır. Tabii ki oyunun içinde efor harcaman gereken zamanlar vardır. Yani bu tamamen kadınları umursama, işte tamamen boş ver, hiçbir şey yapma noktasına gidebilir. Yanlış anlaşılma olmasın. Yani böyle bir şeyi tavsiye etmiyorum. Bazı kırmızı hapçılar tabii ki bunu tavsiye ediyor. Yani kadınları tamamen görmezden gel. İşte kadınlara hiç bakma, hiç umursama gibi bir ego tatmini yaşatan bir tavsiye veriyor. Ama tabii ki adamın gizli beklentileri olduğu için, yani kadınları umursamıyorum, umurumda değil, kadınlara boş verdim dese bile içten iç aslında o adam daha fazla onay arayan bir psikolojiye giriyor. O yüzden böyle çelişkili tavsiyeler vermeyi ben sevmem. Bir kadınla tanışmayı sen başlatacaksın. İlk mesajı sen atacaksın. Konuşmayı sen devam ettireceksin. Buluşmayı sen teklif edeceksin. Eve sen davet edeceksin. İlişkiyi sen başlatacaksın. Yani bu açıdan senin yapman gereken çok şey var. Ama bunları yaparken şunu çok iyi anlaman lazım. Bunların hepsi eforsuz, akıcı, kendiliğinden gerçekleşmiş, kaderin bir cilvesi, tesadüf, her şey olması gerektiği gibi olmuş gibi gözükmelidir. Kadın tarafından her şey çok doğal, normal, kendiliğinden gelişen bir süreç olarak gözükmelidir. Senin aşırı çabanla, senin aşırı isteğinle, işte senin ilişki yaşamaya aşırı bir istek duyman, senin ilişki yaşamaya aşırı bir çaba harcaman veya kadınla sevgili olmak için çok istekli olman, dünden razı olman kadının ilgisinin azalmasına yol açar. Çünkü bunlar düşük değerli hareketlerdir. Hiçbir kadın düşük değerli erkeğe çok güçlü bir şekilde arzu duyamaz. Bundan kaçınacaktır. O yüzden hiçbir zaman bir kadına aşırı efor harcamayacaksın. Bunu yapmanın iki yolu var. Hem aksiyon alıp hem de az efor harcamak, zamana yayma. Yani duygusal bağ kurma yöntemim. Yani bağ kurma yöntemi dediğim yöntem de bunu amaçlar. Yani bir kadınla süreç çok iyi ilerlemediği zaman aşırı efor harcamaktansa zamana yaymak problemi çözecektir. Yani iletişim sıklıklarını azaltmak veya iletişimin dozunu düşürmek, kadına efor harcamayı minimuma indirmek ama yine de bir şekilde yoklamaya devam etmek hatunu, yani hatunun tepkisinde bir değişme var mı yok mu görmek için ara ara yoklamaya devam edersin. Ama baktın çok bir değişim yok. Birazcık oyun oynarsın. Baktın olmuyor, hemen kendini geri çekersin. Bu sayede efor harcamamış olursun. Hatun der, bu adam bana yazıyor, çok yüz vermedim buna hemen ama götümde de dönmüyor der. Evet, kız açısından bak bu bana yazıyor işte benimle ilgileniyor ama hep bakacak, yani seni beta olarak görmeyecek. Evet, değerinde bir düşüş oluyor. Yani oyunda her zaman şu vardır.
Nerede olursa olsun ilk hamleyi sen yaptığın zaman erkek olarak değerin 1-2 puan aşağıya iner. Yani bu gündüz oyununda direkt 2 puan aşağıya iner. Yani gündüz oyunu bunun en sıkıntılı olduğu oyun türüdür. Diğerlerinde bu kadar düşmezsin. Yani -1 puan düşersin. Bazen online'da çok üst üste mesaj atarsan, yani cool olmazsan -2 puan yersin. Ama gündüz oyununda direkt -2 puan yersin. Bunun da sebebi çok basit. Mesela diyelim ki kadın, güzel bir kadın yolda yürüyor. Güzel kadını gördün. Hemen gittin koşa koşa arkasından. Hemen durdurdun ve açılışını yaptın. Ya bak. Şimdiden çok efor harcamış oldun aslında. Gündüz oyununun verimliliğinin düşük olmasına bir sebebi de bu efor kuralı. Yani aşırı bir efor kuralı. Şimdi düşün. Sen kadının peşinden koştun, efor harcadın. Durdurmak için efor harcadın. Açılış yapmak için efor harcadın. Açılışta iltifat ettin, efor harcadın. Konuşmayı devam ettirmek için malzeme kullandın, efor harcadın. Daha sonra kadın minimum yatırım yapsa bile numara almak için efor harcadın. Belki anlık buluşmayı çekmek için yine efor harcadın. Aslında gündüz oyununda aşırı fazla efor harcanıyor. Bu yüzden de popüler bir oyun türü değil. Yani çoğu erkek gündüz vakti işte ne bileyim tanımadığı kadınlarla gerçek hayatta tanışmaktan çekiniyor. Aynı zamanda bunu deneyen erkeklerin bir kısmında sonuç alamıyor. Çünkü verimliliği düşük olabiliyor. Bu yüzden çekiciliği çok iyi oluşturmadığı müddet veya bu efora dikkat etmediği müddet, yani kadının yatırım yapmasına izin vermezsen, kanca noktasına hızlı ulaşamazsan veya teknik hatalar yaparsan, çok fazla efendi erkek modunda gündüz oyunu yaparsan ne olacak? Aşırı efor harcamış olacaksın ve sonuç alamayacaksın. Diyeceksin ki aslında çok fazla şey yaptım ama aslında kadın bunu hak etmedi. Çünkü kadın hiçbir şey yapmadı. Kadın kendi mantığında düşünüyor ki ben hiçbir şey yapmadım. Bu adam benim için çok şey yaptı şimdiden. Tanışmak için geldi, konuşmak için geldi, numaramı istedi, buluşmak istedi, çok fazla şey yaptı. Yani gözünde düşüyorsun. Ama eğer bunu bir tesadüf, bir kaderin cilvesi olarak gösterebilecek kadar iyi bir oyunun varsa, her şey çok doğal ve akıcı gözüküyorsa bu eksi puanı yemezsin yani. Kadın der, bu adam benim kaderimde var. Bu adam hayatın karşıma çıkardığı bir aşk adam, yani bir romantik film gibi, filmlerde görebileceğim bir şey başıma geldi tarzında düşünürse bu sefer eksi puan yemezsin, artı puan kazanırsın. Bu dinamikler çok önemli. Yani gündüz oyunu yapmak var. Bir de benim dediğim şekilde avantajlı bir şekilde gündüz oyunu yapmak var. O yüzden aşırı efor harcamaman lazım. Yani kadın tarafından bu efor fark edilmemeli. Oyunun akıcı olmalı. Tabii ki oyunun akıcı yapabilmek için de ciddi bir pratik gerekiyor. Yani bunlar evde oturarak, düşünerek öğrenebileceğin şeyler değil. Pratiğin içinde olman lazım. Kadınlarla zaman geçirmen lazım. O yüzden de çok efor harcamanın verimsiz olduğunu, işe yaramadığını, ters etki yarattığını, muhtaçlığa yol açtığını, kadının gözüne değerini düşürdüğünü fark etmen lazım. Sanalda da oluyor bu ama sanalda bunu önlemenin yolu çok daha basit. Instagram'da kıza takipleştin. İşte sen istek attın, o geri istek attı. Geri isteği bile hemen onaylamazsın yani hemen dakikasında değil, işte bir gün sonra onaylarsın.
Hikayelerin anında bakmazsın. Çok da umursamazsın yani, hikayeleri çok takip etmenin bir anlamı yok. Hemen mesaj atmazsın. Mesela hatun seni takip eder, sen takip edersin. Beklersin yani bu takipte kalacak mı kalmayacak mı bakarsın. Hatun seni takipten çıkmışsa sen de onu çıkarsın. Yani bu durum olduğu zaman yapabileceğim bir şey yok. Eğer seni takipten çıkan hatuna işte mesaj atarsan, yani niye beni takipten çıktın? Bir açıklama ya bir açıklama borcu beklersen veya işte bir şekilde bir şey aramaya çalışırsan verimsiz. Bu bile şimdiden çok efor harcamaya başlıyor. Yani neden kadın bunu hak etmedi ki? Sadece güzel diye bu kadar üstüne gitmek düşük değerli bir hareket. Onun dışında takipleştiniz. Aradan bir iki hafta, 3 hafta geçti. Hatun işte bir hikayesine cevap yazdın veya bir açılış yaptın. Bu sefer işte değerin çok daha az düşmüş olacak. Yani sen hamle yaptın ama değerin çok düşmedi. Niye? Çünkü zaman geçti. Yani hemen yazmadın ama ekleyip hemen yazdığın anda değer kaybı yaşıyorsun. Çok istekli olmak, çok iletişime açlık, onay alma ihtiyacı, kadının etkileşim içinde olma ihtiyacı çok yüksek oluyor. Bu açıdan da başarı şansı düşüyor. Çünkü kadın diyor, aa bu adam beni hemen ekledi, hemen bana mesaj attı. Demek ki bu adam kıtlıkta aç, avcı modunda, çok fazla konuşmak istiyor, çok fazla istiyor her şeyi, hemen buluşmak istiyor, hemen ilişki yaşamak istiyor. Aa, bu adam muhtaç bir düşük değerli erkek. Ben bu erkekle bir şey yaşamam mümkün değil. Yani arkasından ağlayacağım, işte gidip falcılarda fal baktıracağım, kız kankalarla işte saatlerce dedikodusunu yapacağım. Beni ağlatan şerefsiz piç erkek değil diye düşünecek. O yüzden oyunda bu dinamikleri ve dengeleri çok iyi sağlamanız lazım. Yoksa oyun sürekli ileri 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 ileri, sürekli saldır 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 değildir. İlk hamleleri yapman gerekir. Erkek olarak yapman gereken pek çok şey vardır. Ama bunların hiçbir aşırı efor harcamanı gerektirmez. Hiçbir kadın aşırı efora değmez. İster aşık ol, ister hayatında gördüğün en kaliteli kadın olsun, ister o olsun, ister bu olsun. Hiçbir kadın aşırı efor harcamaya değmez. Efor harcamaya niyetliysen, yani bir kadına odaklıysan veya o kadını diğerlerinden daha fazla istiyorsan, zaten bu baştan hastalıklı, sıkıntılı bir süreç. Doğru bir süreç değil ama zamana yay. Anladın mı? Bir iki aya yay yani o süreci. Acele etme. Acele etmemen lazım. 3 aya, 4 aya bile yayabilirsin. Çok az ilgi ver. Ayda bir konuşabilirsin yani. Öyle bir kadın. Kendini kontrol etmen lazım burada. Eğer sen kendini kontrol edemiyorsan, yani o kadına mesaj atmak zorunda hissediyorsan, o zaman aslında seninle alakalı bir sorun vardır. Psikolojik bir sorun vardır. Yani bu onay ihtiyacı, bu boş zaman, hayatında hiçbir şeyin iyi gitmemesi, ne bileyim hayatın her alanda kötü gitmesi, başarısızlık veya bir amaçsızlık varsa tabii ki bu yüzden çok fazla mesaj yazma arzusu hissedersin. Yani sürekli konuşmak, sürekli iletişimde kalmak, sürekli bir şey yapma ihtiyacı hissedersin. Bu ise doğru bir yöntem değildir. O yüzden aşırı efor harcamaman gerektiğini çok iyi anlamalısın.
Gece oyununda efor, yani gece oyununda da çok efor harcamayacaksın. Yani bir kadınla şansını denedin olmadıysa çok da uğraşmayacaksın. Ha, gecenin ilerleyen saatlerinde tekrar ikinci kez denenebilir ama olmadığı zaman çok da uğraşmanın, çok bir efor harcamanın, onunla konuşmaya çalışmak için sürekli kızın yanına, masasına gitmenin bir anlamı yok. Yani hayır, hayır, bu başına artacak bir soruna yol açabilir. Yani mekandakiler rahatsız olur. Kız seni mekandan attırabilir. Kız bağırabilir. Kız işte sürekli senin terslemekle uğraşmak istemeyebilir. O yüzden buna gerek yok. Sosyal ortamda zaten aslında sosyal ortamda hiçbir zaman eğer abazan bir erkek değilsen, yavşak değilsen eksi puan yemezsin. Yani aşırı efora yol açan bir durum olmaz. Çünkü sosyal ortamda tek kıza oynanmaz ya da bir kıza oynanmaz. Yani ortamda arkadaşlarım var. Yani 5 kişisiniz, 6 kişisiniz. Sen gidip de güzel kızla sadece onunla konuşmaya çalışıp ona sorular sormaya çalışıyorsan, yani aptalsan, yani oyunu anlayamamışsın demektir. Ama genelde ortamda ortaya oynanır. Yani herkes oynanır. Erkeklere, kızlara, herkes. Ortam şarj edilir. Herkesle iletişime geçersin. 5 kişi varsa senin dışında 2 erkek, 3 kız varsa herkesle konuşursun. Yani o kıza ekstradan bir ilgi vermezsin. Hatta grup teorisi gereğince o kıza hiç ilgi <laughs> vermezsin. Aslında hiç efor harcamazsın. Aslında sosyal ortamın dinamikleri eğer senin için çalışıyorsa, yani sosyal ortamın alfa erkeğiysen, değerli erkeğiysen ve ortamında beğendiğin birkaç kız varsa ve bu kızların ilgisi senin üzerindeyse o zaman çok kolay çekicilik yakalayıp eksi eforla, hatta hiç efor harcamadan sonuç alabilirsin. Bazı erkekler doğal olarak böyle sonuç alıyor. Nasıl? Adam ortamındaki kız var, adam ortaya oynuyor, kızla ilgilenmiyor, kıza ekstra efor göstermiyor ama kız adama aşık oluyor mesela. Kız o adamla yatmak istiyor, o adamla birlikte olmak istiyor, adamla sevgili olmak istiyor. Neden? Çünkü adam hiç efor harcamamış ve kadın diyor, bu adam bana neden efor harcamadı? Neden harcamadı? Yani ben hiç efor harcamayıp sonuç aldığım kadınlar da var ama dediğim gibi bu işleri düzenli yürütmek için efor da harcayacaksın ama tek bir kadına değil. Ben kadınlara efor harcarım ama tek bir kadına değil. Yani Ayşe'ye efor harcamam. Bir sürü kadına efor harcarım ve bu efor düşük seviyelerdedir. Yani benim için yüksek seviyede bir efor harcamak için bir neden yoktur. Evet, güzel olabilir. Güzel bir sürü kadın var. Tatlı olabilir. Olabilir. Benim tarzım olabilir. Bir sürü kadın var böyle. Herhangi bir sebep yok. Neden bir kadına fazla efor harcayayım? Yani sekse aşırı mı muhtacım? Değil. Yani seks yapamıyor olsan bile aşırı muhtaç değilsin. Ölmüyorsun sonuçta. Bir sakin olman, bir chill moda girmen, bir cool olman, oyunu eğlenceli, pozitif modda oynaman, sonuçtan bağımsız olman lazım. Bu sayede aşırı efor harcamadan istediğin sonuçları elde etme şansına da erişirsin. Hani yoksa oyun her dakika kızın peşinden koşayım, her dakika efor harcayayım, her dakika götünde döneyim, işte her şeyi ben yapayım, her şeyi zorlayayım, zorla yalvara yalvara ısrar ede ede ilişkiye gireyim değil. Hayır. Efor harcamayacaksın. Hiçbir kadın eforu hak etmez. Hak ettikçe efor harcarsın. Bir kadın flört ediyordur seninle.
İşte sana efor harcıyordur, sen de ona harcarsın. İlişkide kadın sana efor harcıyordur, sen de harcarsın. Evlilikte efor harcıyordur, sen de harcarsın. Ama ilişkide olmana rağmen kadın sana efor harcamıyorsa sen de ona harcamazsın. Evliysen bile bu kural geçerli. Yani hiçbir zaman kadın aşırı efora değen bir varlık değildir. Senin zamanın ve enerjin pek çok zaman pek çok kadının varlığından daha değerli kaynaklar. Çünkü erkeğin enerjisi ve zamanı yaptığı şeyler dünyanın işlemesini sağlıyor yani. Yoksa erkekler pek çok şey yapmazsa dünya işlemez. Yani bütün sosyal hayat durmaya, bütün ekonomik hareketlilik <laughs> durmaya başlar. Yani o yüzden senin zamanın ve enerjin gerçekten değerli kaynakların. Bunların farkında olman lazım. Bunları doğru kullanman lazım. Tabii ki tüm enerjini ve zamanını da kadınlara harcamaman gerekiyor. Yani başka şeylere harcaman lazım. Spora harcaman lazım. İş hayatına, kariyere, kişisel gelişimine, sosyal hayatına ve kadınlara da harcaman lazım. Ya sadece spor harcamak bile verimli değil. Sadece spora günde 40 dakika spor yapsan yeterli. Günde en fazla 1 saat, haftada 3 kere, haftada 3 saat set açsan yeterli. Akşamları 8-9'dan sonra hatunlarla 1-2 saat mesajlaşsan yeterli. Gördüğünüz üzere yani böyle 7 gün 24 saat konuşman gerekmiyor. İşe, dil öğrenmeye 40 dakika harcasan yeterli. Kariyerini geliştirmeye, yani kariyerin ne? Tabii ki o değişir ama 1-2 saat harcasan yeterli. Aslında hayatta çoğu şeye aşırı bir efor harcaman gerekmiyor. Ve kadınlar belki bunların arasında en az hak eden grup. Yani dil öğrenmeye çalışırsan dil sana bir karşılığını verir. Ve kadınlarla bir kadına efor harcarsan bir karşılığını göremezsin. Ama kadınların geneline efor harcarsan, yani bir sürü kadınla konuşmaya, oyunun gelişir, karşılığını alırsın, sosyal becerilerin gelişir. Ama tek bir kadın harcarsan bir karşılığını alamazsın. Kadın seni siktir eder, başka birisiyle sevgili olur. Sen de harcadığın eforları düşünerek ağlayarak 31 çekersin. Ondan sonra gider ağlayarak uyursun. O yüzden genel bir efor kuralını çok iyi anlaman lazım. İşte spor yaparsın, efor harcarsın, karşılığını alırsın. Kasların büyür, sağlığın artar, zindeliğin artar, güçlenirsin vesaire. Bu açıdan dediğim gibi eforunu nereye harcadığına ve nasıl harcadığına fazlasıyla dikkat etmen gerekiyor. Evet, bu podcast'in sonuna geldik. Umarım neden fazla efor harcamaman gerektiğini anlamışsındır. Kendine çok iyi bak. Bir sonraki podcast'te görüşmek üzere.